Bak arıyorum şimdi. Alo. Hayatım neredesin? Taylan çok ağlıyor. Hem de çok çok ağlıyor. Hem de nasıl ağlıyor biliyor musun? Bağıra bağıra ağlıyor. Masaya vuruyor bir de. Masaya vura vura ağlıyor. Masaya böyle vuruyor vuruyor böyle. Masaya vuruyor böyle. Evet evet. Ağlıyor ağlıyor. Bak duymuyor musun sesini? Sesini duymuyormuş. Ağlıyorsun değil mi Taylan sen? Çok ağlıyorsun değil mi? Çok mu ağlıyorsun? Duymuyor. Ağla ağla. Evet evet ağlıyor. Hemen gel. Ağlıyor musun? Ağlıyor bak. Bak. Bak görüyor musun? Hem de nasıl ağlıyor? Çok ağlıyor. Ağlayacak mı daha? Gelsin mi? Gelsin mi? Anne geldi. Hadi, hadi anne geldi. Konuş. Alo de. Anne çabuk geldi. Annesi çabuk gel, tamam mı? Sürpriz yumurta mı aldın Taylan'a? Sürpriz yumurta almış sana.
Ama
Almazsın mı?
Ama
Alır alır. Sen mi alacaksın?
Ama
Almış işte.
Ama
Uuu, oyuncak da almış sana biliyor musun? Oyuncak almış. Ne? Otobüs mü alsın? Hadi gel, ağlıyor bak ağlıyor. Çok mu ağlıyorsun Taylan? Çok mu ağlıyorsun? Çok mu ağlıyorsun sen? Hem de çok ağlıyormuş biliyor musun? Çabuk gel. Ya masaya da vuruyor. Ağlıyor ağlıyor. Hem ağlıyor hem masaya vuruyor. Hem ağlıyor hem masaya vuruyor. Hem ağlıyor hem masaya vuruyor. <laughs> Geliyormuş anne. Geliyormuş geliyormuş. Ağlama. Lan param da düştü bak. Benim olsun mu bu? Benim olsun mu para? Ha. Ne yapacağım o parayı? Hı? Kumbaraya mı koyacaksın?
Bunu o da koydum.
Oyuncak alacaksın. Hmm.
O da anne o da.